Evet, şimdi arkadaşlar akvaryum kirletmeyen yemler diyoruz devamlı, değil mi? Bu kendi karışımımız oluyor. Yani kaliteli markaların bir araya getirerek karışım yaptığımız yemler. Mesela ne var? Bakın JBL'in yemi var. Tropical'in yemleri var. Sera'nın yemleri var. Tetra'nın yemleri var. 4 tane büyük markanın kaliteli yemlerini kullanıyoruz. Kullandığımız yemler de işte balığı kabız etmeyecek, balığı besleyecek, renklerini canlı gösterecek, suyu kirletmeyecek, akvaryumda balık dışkısı çok olmayacak. Bu yemleri biz ne yaptık? Tespit ettik, bir arada karışım yapıyoruz arkadaşlar. Onu da ne yapıyoruz? Şöyle, onu da şöyle kutuluyoruz. Ya da kilitli torbalar var. Onları da göstereyim. Bakın kilitli torbalarda sitemizde ekli. Ya bu şekilde ya bu şekilde. Zaten kutuluysa kutulu olarak alıyorsunuz. Açıklamasına da bakın gramlarda yazılı. Yemlerde ne kullanıyoruz? Bakın arkadaşlar, bakın burada birazdan yem çeşitlerini göstereceğim. Asta Color dediğimiz yem. Tropical'in. Bakın içini açalım. Balıkları renklendiren, canlandıran, hani böyle balıkların pigmentlerini güzelleştiren yemler falan var ya, bakın. Bakın bunlardan. Ondan sonra dediğim gibi içinde bakın JBL'in, bakın Japon Mix aynı bu şekilde olmuş oluyor yaptığımız zaman. Bakın aynı yaptığımız zaman böyle bir karışım olmuş oluyor. Bakın Japon Mix'i aynı bu şekilde yapmış oluyoruz. Bakın neler katıyoruz başka. Bakın Alge Mix Tetra'nın. Bakın bunlar çok önemli. Arkadaşlar şöyle tek tek gezdireyim. Neler var? Bakın. Şunu bir açalım. Bakın. Artemia flake var. Artemia flakesi var. Rubin dediği gibi bakın şu yem var. Bakın tetramin var. Tekrar bakın neler var göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Kullandığımız yemler. 3 alge flakes. Ondan sonra bakın Sera'nın. Bakın Sera'nın kullandığımız yemleri var. Bakın. Bunlar çok güzel. Şunları da indirelim. Tetra Cips var. Arkadaşlar.
Başka ne var burada? Vital Plus, Suprilina Forte kullandığımız yemler. Ovit, PL Flekis. Bakın. O kadar kaliteli içerikler var ki. Bakın. Seravipan. Başka neler var? Daha yem çeşitleri var. Biz bunlardan karışım yapıyoruz. Sitemize ekliyoruz. Akvaryumexpress.com'a ekliyoruz. Oradan sipariş veriyorsunuz. Biz de ne yapıyoruz? Aynı gün kargoya veriyoruz. Yani akşam diyelim saat 5'ten sonra verdiğiniz zaman ertesi günü kargoya veriliyor. Bilginiz olsun. Neler var? Tropical, Sera, Tetra ve JBL'in kaliteli yemleri var. Yani bizim bunun çakmasını yapmaya çalışanlar var. Haberleri geliyor bize. Onlar beceremez. Aynı gramajda tutturamaz. Çünkü biz hepsinden ayrı ayrı ölçülü koyuyoruz arkadaşlar. Hepsinden ayrı ölçülü koyuyoruz. Bakın şunu bir açalım. Şunu bir açalım arkadaşlar. Keselim şunu. Bakın içeriğinde neler var. Bakın arkadaşlar. Balıkları cezbeden, yani şu hani yem kokusu veren var ya, böyle balıkların böyle kokusuna geldiği. İşte budur arkadaşlar. Bunu bilen bilir. Şu algeye mix plake var ya, kokusu iğrenç bir kokusu var ama balıklar bunu çok seviyor. Bu arada tabii bilekliklerimizi de görüyorsunuz. Bilekliklerimizi de gönderiyoruz. 200 TL üzeri alışveriş yapanlara bileklikleri de gönderiyoruz. Karışımı da burada yapıyorum. Ondan sonra da paketleme sürecinde gönderiyoruz. Akvaryumu kirletmeyen yem. Bu yemde iddialıyım. En kaliteli yemleri kullanıyorum. Yani gayet güzel olumlu mesajlar geliyor. Biz iddialıyız bu yemde. Ciklet için de var. Arkadaşlar ciklet için de var. Bom yem. Bunun da videosu var. Gene paylaşacağım yani. Bu yemi hangi balıklar yer? Japon balığı, tetra balığı, tetra türleri, melek, beta, başka yani bu tür tropikal türler, nazik hayvanlar hepsi yer. Tabi cikletler de yer ama cikletlere aşırı lüks gelir bu yem. O yüzden cikletlere granül yem veriyoruz arkadaşlar. Anladınız mı? O yüzden bu dediğim karışımları verin. Bizim akvaryumlarınız gibi. Bakın bizim akvaryumları da gösterelim. Balıklarınız şöyle sağlıklı, canlı, keyifli olsun. Bakın. Görüyorsunuz. Bu şekilde.
Evet, gördüğünüz gibi böyle cam gibi tertemiz oluyor. Arkadaşlar, kullandığımız yemler önemli. Biz her zaman diyoruz akvaryum kirletmeyen yemler Japon Mix, Pro Mix. Pro Mix nedir? Pro Mix de akvaryumunda çöpçü balığı, vatos bakanlar için, yani daha çok çöpçü balığı bakanlar için granüller eklidir. O yüzden Pro Mix alabilirsiniz. Pro Mix'leri besleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yemimiz bu. Yemimiz iddialıyız. Bilginiz olsun. En kaliteli karışımlarda kullanıyoruz. Evet, bunlarla güzel bir yem yapacağız arkadaşlar. İddialı olduğumuz yem. Japon Mix. Nereden alabilirsiniz? Zaten sitemizden ya da uygulamamızı indirin. Akvaryum Express, Apple Store, Play Store uygulamamızı indirin. Ürünün adını yazın Japon Mix diye. Oradan siparişi verebilirsiniz. Ya da WhatsApp hattımızdan ulaşın. Biz de linkini atarız. Kategorilerde gezin. Japon Mix diye yazın, bulabilirsiniz.